Ah, bugün karne günü. Hemen şuradan bir şeyler. Hmm, güzel bir şey giyineyim. Şöyle. Şunu mu giyineyim? Bu. Sen kimsin ya? Bunu mu giysem? Hmm. Yoksa bu mu? Ha, bu güzel, bu güzel, tamam. Neyse. Sen kimsin be? Allah. Neyse. Evimi de buradan kilitleyeceğim. Böyle yapayım da kimse girmesin. <laughs> Neyse. Hiçbir şeyim yok. Yürüyerek mi gideceğim? Dur. Arabayı almayı unuttum. Araba değil de başka bir şey. Dur. Motor. Bu yol da çok uzun ya. Git git bitmiyor her gün. Niye böyle yaptılarsa artık. Bir asansör yapın bari. Yoksa asansör var da ben de mi görmedim? Aşağıda asansör var mıydı ya? Yoktu herhalde. Neyse. Bir asansör koyun. Her gün her gün çıkmaktan bıktım artık. Neyse. Gidelim bakalım. Dur. Dur. Geldik. Yay. Biraz daha gidelim. Yayda. Ve tamam, şuraya park edeyim. Aa! Motorla girdim buraya. Az önce motor. Neyse. Bu ne ya böyle? Biri dolabımı mı açmış? Benim dolabım değilmiş. Neyse. Aa, buraları görmemiştim. Yenilenmiş. Bu ne böyle ya? Bu ne böyle? Bu ne böyle? Bu ne? Neyse. Ne yapıyoruz ki ben bilmiyorum aslında. Aman. Yine olmuyor. Bu mutfak aleti bu malzemelerle kullanılamazmış. Neyse. Yine böyle. Kase lazım bana. Kase.
Kasem nerede ya? Kase istiyorum be. Kase. Ah, tek istediğim kase. Kase. Tek istediğim kase. Kase verin bana. Uva. Latte. Latte. Latte yapacağım ben, az öncekinden istiyorum. Yok, çikolata istemiyorum ben. Latte işte ya, latte. Bundan değil. Çilekli falan istemiyorum ben. Çilekli olsun. Tamam ya, çilekli yapayım bari. Tamam. Bundan. Ve buydu. Nerede? Nasıl yapıyorduk? Buydu. Aa, bu çöp atmaymış. Allah Allah ya, ben niye yanlış yaptım? Neyse dur tekrar bakayım. Zil çalacak, çok az kalmıştır. Heh, bu. Yoksa bir, diğeri şekerleydi ya. Ay, aa, şu çilekli milkshake'i be, denemekten bıktım artık. Ya, yanlışlıkla işte basalım. Heh, bu tamam. Süt koyuyormuşuz. Ben yanlış yapmışım da. Soğuk içeceği niye pişiriyoruz? Neden? Neyse. Ay çok şirin oldu. Bir foto paylaşmalıyım hemen. Fotoğraf. Fotoğraf. İsimleri gösterme. Şöyle bir poz vereyim. Hmm. Sakızım tam şişirmişken. Heh. Ay bir tane foto şey yapayım bari. Etiket mi koysam? Neyse koymayayım. Hı. Tamam. İçeyim. Ay bazı kişilere hava atmaya gideyim bari. Neyse bir dolabın içinde giyineyim bir şöyle. Kimse görmeden. Dolabın içinde. Neyse.
Ay o ne öyle üstündeki şey ya? Bu ne böyle kıyafet miyafet? Ay kusacağım şimdi gerçekten. O ne ya öyle? Allah. Tövbe tövbe. Ben senin yanında oturuyorum değil mi? Oturmaz senin yanında kardeş. Ay saçımıza benzetmeye çalışmış. Ay, ay çok kolay. Ay bunları mı yapıyorum ben? <laughs> Bu ne böyle ya birinci sınıf sorusu? Bu ne? Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver. Bu ne be? Allah Allah, birinci sınıf soruları sorarsan böyle olur. Allah Allah. Ya tabii ki iki. Tabii ki iki. Dur nerede? Bunlar çok kolay ama. Giderek zorlaşıyor ama. Ne? on sekiz artı yedi. Oh, gözü benimle gözümü on sekiz artı yedi ile şey oluyor. Adı neydi? <coughs> Bu tabii ki. Allah'ım. Çok kolay bu. Bu çok kolay. Çok kolay, çok kolay, çok kolay, çok kolay. Son mu bu? Bu sonmuş. Evet. Bu bir dakika, bir dakika. Aa, evet. Ay, ay ben yanlış yapmadım be. Ay yürüyün gidin. Ya bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Ben hava atmıyorum. Ay abartma, ben hava atmıyorum. Ay abartıyorsun. Allah Allah. Aa, abartıyorlar ya. Oğlum aba a, ay, abartmayın ya. Çok abarttınız şimdi siz. Ya yanlış yapabilirim, normal. Ne demek yani. Neyse ben bu konuşmayın ya. Ben matematiğe odaklanacağım. Evet devam edelim. Evet devam ediyoruz. Hmm, tamam. Ay. Ben tekrar yapmak istiyorum. Ay. Ya hava atmıyorsun. Hava atmıyorsun işte ya. Çok hava atıyorsun sen de. Hava atmıyorum ya. Arkadaşlar hava atıyorlar. Neyse karnemi. Karnemi ne zaman alacağım? Nerede? Burayı ilk defa görüyorum ya. Böyle bir yer mi vardı? Ay anaokuluymuş burası. Ay ne kadar komik bir yer burası. Ay bir de hastanecilik oynuyorlar. Ay anasını.
Çok komik ya. Bir de hala devam ediyor. Dur bakalım. Hayır, burası bizim yerimiz. Kimya dersiydi değil mi? Hatırlamadım. Bu hangi? Ateş ejderhası. Ejderhası. Neyse, eşek tabii ki. Gerçek botu bu. Bunu bilirim. Sultan papağanı bu. Neyse, bunun hepsini yapacağım ben. Pams. Çok severim Pams'ı. Tek boynuzlu at, yeti, fil, kedi. Bak zorlaştı. Kedi değil. Fil de değil. Yeti. Tek boynuzlu at hiç değil. Yeti. Aksalot bu. Ay bir yüreğin gitsin ya. Ben hava atmıyorum değil mi arkadaşlar? Ben hava atmam. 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 Neyse. Kedi bu. Yani bilirim çünkü çok kolaylar. La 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 la. Ay dur şurayı da gezeyim. Şey çalıyor. Abi çok güzel. Kristal mi bu? Ben nereye girdim? Ben nasıl yapacağım ya? Çok iyi. Orada mıydı yoksa yapımı? Dur bakayım. Ay yolumu kaybettim. Ay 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 ay. Neredeydim ben? Nereden çıkmıştım? Nasıl yapmıştım? Ay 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 yanlış yere giriyorum. Ben az önce nereye gittim? Onu, ay dur buraya bakacağım. Sonra bakarım. Dur ya, ben az önce nasıl girmiştim? Bir yere girmiştim ama. Ay az önce nasıl girdim ya? Neyse. Burası neresi? Heh, burada yapıyorduk işte. İşte burada yapıyorduk. Ne ya? Ay ay ay. Ne yapıyorlar bunlar? <laughs> Dans eden çiçek resmen. Pişirelim dur. Ne oluyor be? Dur dur. Ben kristal istiyorum. Kristal. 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 Hmm, yeşil. Güzel kardeşim. Bakalım ne olacak. Aa iksir. Kendim iksir yaptım lan bunu. Aa! Ay yeni bir iksir buldum. Yapabilirsiniz. Çok güzel bir iksir. İnsanları trolleme iksiri bu. Kesinlikle insanları trolleyeceğim. İksirlerden yapıp bir sürü çantama atacağım. <laughs> İnsanları trolleyeceğim. Kaydedilemiyormuş. Neyse ben de başkalarını trolleyeceğim.
Şundan da. Biraz şundan. Heh. Şundan. Zaten iki malzeme var. Kafayı yemiş. Neyse karnemi alayım da gideyim buradan. Müdürün odası nerede? Ay ne müdürün odası ya. Ay, e, benim erken çıkmam gerekiyor da iki dakika müdürden müdür bey alabilir miyim? Al karnını yavrum. Şu üstteki beyaz olan senin. Ay takdir mi almışım? Herkese hava atmalıyım. Ben takdir aldım. Neyse herkes doğru bence. Şimdi ben şey alacağım. Ay adını unuttum. Neydi adı? Ay iksirim gitti. Bu ne ya? Neyse. Ay ben ne kadar çok hava attım ya. Aa. Ay kendim. Burası neresi? Oy! Ne oluyor? Ne oluyor be? Nereye geldim be? Aa. Aa. Neredeyim? Neredeyim ben? Oy, oy, oy. Bu serinin ikincisi gelmesi için neyse. Hemen bağlantıyı kesilmişken arkadaşlar, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız karne günü öğrenci tipleri. Bir, hava atanlı bu. İkincisi ne olsun? Siz bilin. Çalışmayanlı, belge alamayanlı, hangisi olsun siz karar verin. Ama lütfen yorum yazın arkadaşlar. Bir bakıyorum hiç yorum yazmıyorsunuz. Bu sefer de benim fikrime kalıyor. Hiç güzel olmuyor. İzlenmiyor da videolarım bazen. Lütfen arkadaşlar. Abonemi kazandırmama yardım edin lütfen. Ben o yüzden zaten ne, ne için atıyorum? P K X'de de kreatör olmak için de lazım biliyorsunuz. Ee, abone sayısı da istiyorum. Lütfen arkadaşlar abonemi geliştirmeme yardım edin. Bay bay.